Zabıt namzeti Halim Efendi'ye ait bir mezar taşı. Biz bunu özenle Troya Müzesi'nde çok güzel bir alan oluşturduk. Tüm vatandaşlarımızın kullanabileceği, faydalanabileceği hem akademik olarak namzeti Hüseyin Efendi oğlu Halim yazıyor ve ölüm. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Osmanlı dönemine ait bir mezar taşı. Güzel bir hikayesi var aslında bizim için. Bu projeyi de geliştirmemizin altında yatan en büyük etkenlerden birisi oldu. Bu mezar taşı 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Savaşları'nın ilk gününde şehit olan bir askerimize ait. Troya Müzesi uzmanlarımız tarafından 2021'de bir saha çalışması sırasında tespit ediliyor ve müzemize alınıyor. Bunun hemen akabinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın Troya Müzesi'ndeki bir programın vesilesiyle onun da gördüğü ve incelediği bir mezar taşı. Bu mezar taşını arkadaşlarımız okuduğunda az önce bahsettiğim gibi 18 Mart 1915 günü Dardanos tabyasında şehit düşen Hüseyin oğlu Halim Efendi'ye, ki kendisi bir zabıt namzetidir, subay adayıdır. Ona ait olduğu tespit ediliyor. Bu bilgi üzerine bu mezar taşı için Troya Müzesi'nin en üst katında Çanakkale Savaşları bölümünde özel bir sergi alanı oluşturuluyor. Ailesinden yaşayanlarla temasa geçiliyor ve kendilerine de bu bilgi veriliyor ve davet ediliyor müzemize. Böyle bir hikayesi var. Tabii buradan yola çıkarak ve aldığımız ilhamla biz Osmanlı mezar taşlarıyla, daha doğrusu Türk İslam dönemi mezar taşlarıyla ilgili bir proje geliştiriyoruz. Bu projenin amacı coğrafyamızda bulunan Türk İslam dönemi mezar taşlarının tamamını okumak, belgelemek, gerektiğinde restorasyon, konservasyon işlemlerini yapmak, dijital bir arşiv oluşturmak ve devamında dev bir külliyatla bunu bizden sonraki nesile aktarmak. Bu vesileyle müzelerimizde görev yapan uzmanlarımıza da Osmanlıca kurslar vererek eğitimlerini almalarını sağladık. Daha verimli hale gelmesi için, bu okumaların daha seri halde olması için bu proje hayata geçirildi. Altyapı çalışmaları yapıldı, yazılım programları oluşturuldu ve şu anda tespit çalışmasını pilot olarak belirlediğimiz İstanbul, Tokat, Denizli ve Diyarbakır illerinde uzman hocalarımız ve ekiplerimiz başladılar. Bu pilot uygulamayı test aşamasını bu yıl sonu itibarıyla, projenin tamamını ise 6 yıl içerisinde tamamlamayı öngörüyoruz ve neslimize ait bu kültürel mirası da hem belgelemek hem korumak hem de güzel bir külliyatla gelecek nesillere aktarmak istiyoruz.
İlk etapta biz sınırlarımız içerisinde yürüteceğiz bu projeyi. Ama nihai hedefimiz öyle görünüyor ki etki alanımızda bulunan Türk İslam coğrafyasındaki diğer Türk İslam dönemi mezar taşlarına da muhakkak sirayet edecektir. Bu projenin gelişim aşamasında bu çalışmayı da öngörüyoruz. Yaklaşık 20 yıldır bu konu üzerinde çok büyük bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığımızın desteği var. Sahada hocalarımız ve uzman ekiplerimiz Ani, Malazgirt Kalesi, Eskişehir, Karacahisar Kalesi, Beçin Kalesi, Silifke Kalesi başta olmak üzere daha adını şu an sayamadığım birçok alanda Türk İslam dönemi çalışmalarına ağırlık verildi. Var olan çalışmaların üzerine yeni çalışmalar eklendi. Ve bu bizim ecdadımızın bu topraklara miras bıraktığı kültür mirasını arkeolojik anlamda da ortaya çıkarmayı, sadece ortaya çıkarmak değil bu, çevre düzenlemeleri yaparak, restorasyonlarını yaparak ziyarete de açmayı ve kültürel mirasımızı, ecdadımıza ait kültürel mirasımızı da vatandaşlarımızla buluşturmayı hedefliyoruz. Bu proje de daha büyüyerek ve genişleyerek devam edecek. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde 6 ay süreyle açık kalacak bu sergimiz. Bu bahsettiğimiz mezar taşı ile birlikte 570 eserimiz burada sergileniyor. Ve ilk kez 485'i ilk kez sergilenecek. %85'ine tekabül eden bu sergiyi mutlaka vatandaşlarımızı bekliyoruz. İlgiyle beğeneceklerini de umuyoruz. Sağ olun.